Bu dava için kendini ortaya koyan çok insan var. Size bir isimden bahsedeyim. Mevlüt Çavuşoğlu. Nerede? Dışişleri Bakanı'ydı. Dünya liderleriyle görüşen bir isimdi. Birçok Dışişleri Bakanı onun kankasıydı. En yakın arkadaşıydı. Sade bir milletvekili olarak şu anda Antalya'da siyaset yapıyor. Ya bu süreçte Mevlüt Çavuşoğlu'ndan faydalanmayacaksan, onun tecrübelerinden faydalanmayacaksan ne iş yaparsın kardeş? Ben demekten vazgeçilmesi gerekenler bu seçimde Mevlüt Çavuşoğlu ve ona benzer isimlerin tecrübelerinden faydalanmadı. AK Parti'ye hiç faydası olan kimse yok mu? AK Parti'deki bu yanlışları veya bizim konuştuklarımızı öz eleştiri olarak kabul eden yok mu? Çok, çok insan var. Bu dava için kendini ortaya koyan çok insan var. Size bir isimden bahsedeyim. Mevlüt Çavuşoğlu. Nerede? Dışişleri Bakanı'ydı. Dünya liderleriyle görüşen bir isimdi. Birçok Dışişleri Bakanı onun kankasıydı. En yakın arkadaşıydı. Sade bir milletvekili olarak şu anda Antalya'da siyaset yapıyor. Ya bu süreçte Mevlüt Çavuşoğlu'ndan faydalanmayacaksan, onun tecrübelerinden faydalanmayacaksan ne iş yaparsın kardeş? Ben demekten vazgeçilmesi gerekenler bu seçimde Mevlüt Çavuşoğlu ve ona benzer isimlerin tecrübelerinden faydalanmadı. Tekrar ediyorum, Mevlüt Çavuşoğlu dünya liderleriyle bir araya gelen ve birçok ülkenin cumhurbaşkanıyla, başbakanıyla, dışişleri bakanıyla direkt telefonla görüşen bir adam. Milletvekili olduktan sonra da, öncesinde de eskiden beri tanırım. Bu telefonu 24 saat açık. Senin cenazende arar, senin sıkıntılı olduğun günlerde yanında olur ve kibrin zerresini taşımayan bir adam. Şimdi Mevlüt Çavuşoğlu gibi bir adam, adam gibi bir adamın olduğu bir yerde ben ona bir laf söylersem taş olur. Ama Mevlüt Çavuşoğlu'nun tecrübelerinden Antalya bu dönemde faydalanmadı. Hakan Tütüncü ne kadar istifade etti bilmiyorum ama Ben kendisine, beyefendiye ulaşamadım. Gel anlat dedim ama anlatamadık. Mesajlarım var ortaya. Şimdi mesela yeni dönemde değişim veya değişiklik olacaksa Şamil Tayyar'ın dediği gibi. Abi Mevlüt Çavuşoğlu gibi insanları şu anda AK Parti'nin genel başkan vekili kim? Efkan Ala. Seçim öncesinde bir tane öngörüsü tutmamış bir adam. AK Parti'ye zerre toz zerresi kadar faydası olmayan bir adam. Bursa demiş kaybetmiş. Balıkesir demiş kaybetmiş. Türkiye demiş kaybetmiş. Hiçbir öngörüsü tutmamış. Ve Hakan Bayrakçı'nın dediği gibi adam arıyor kendisini. Diyor ki ben çok meşgulüm. Ne iş yapıyorsun kardeş? Onu bilmiyoruz. 3-4 ay sonra görüşelim diyor. 3-4 ay sonra görüşelim diyen bir adam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı vekaleten AK Parti Genel Başkan Vekili olarak o koltukta oturuyor. Bir saniye oturmaması gerekiyor. Oraya layık olan kişi benim bildiğim mesela Mevlüt Çavuşoğlu. Da ondan alası, ondan iyi bir adam olur mu? Ya en azından halkla iç içe. Cuma namazına giderken Efkan Ala gibi çayırda tek başına uzakta bir seccade koyup ön namazını kılan bir adam da değil. Gidip cemaatin içine karışıyor, onlarla kaynaşıyor, onların derdini dinliyor. Şimdi bu adamda kibir yok. Riyakar değil kardeşim. Ben bu adamı takdir ederim. Ama eleştirilmesi gereken, AK Parti'den toz olup gitmesi gereken kişilerle ilgili kusura bakma. Lafımı esirgemeyeceğim. Ozan veya Ozan gibi kişiler ne düşünürse düşünsün. Lafımı esirgemeyeceğim, kusura bakmayın. Şimdi bak Alkan Büyükaka diyor ki Büyük K. Hadi Bey Çavuşoğlu 3 gün Kemer'de bile çalıştı, aktifti. Evet, Çavuşoğlu halk tarafından sevilen birisi diyor. Şevket Özdemir de ilginç bir şey söylüyor. Hocam Türkiye kaçakların ve suçluların uluslararası gizlendiği bir yuva haline nasıl getirildi? Biraz da bunu konuşalım. Neden hep Türkiye'de yakalanıyor kırmızı alarm aranan kişiler? Biz de ayın abini nasıl getireceğiz düşünüyorum. AK Parti zıvanadan çıktı diyor.
Beyaz Toros diyor ki biz eleştirileri yıllar önce yapmalıydık. Çataklı Feyzi, Hadi abi çok haklısın diyor. Rüstem Pehlivan diyor ki Çavuşoğlu konusunda yerden göğe kadar haklısınız. Yılmaz da diyor ki evet ya Mevlüt Çavuşoğlu'nu çok özledik. Abi milletin adamı olanları millet özler. Ama milletten uzak olanlar şu anda milletin nefretini kazanmış durumda. Sen hala nasıl AK Parti'yi konuşuyorsun diye bana orada çemkiriyorsun Ozancığım. Kusura bakma ya, biraz gerçeği gör.